Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Kova burcu için açılım yapacağız sevgili kovalar. 19 Haziran haftası seni neler bekliyor? Hangi enerjiler bekliyor? Buna bakacağız. Yükseleni, Güneş burcu ve Ay burcu Kova olan arkadaşlarım, her biriniz niyetime dahilsiniz. Özellikle beğeni atan, emeğime destek olan, bana destek olan, abone olan, güzel yorumlarınızı yapan bütün arkadaşlarım niyetime dahilsiniz arkadaşlar. Evet sevgili kovalar, genel enerjide neler varmış buna bakacağız. Aynı zamanda kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlar. Dolar işareti olan süper teşekkür butonundan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığınız yardımların içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Oradan takip edebilirsiniz. Evet sevgili kovalar, genel enerjilere baktığımda duyguların o kadar karışık ki dalgalı deniz gibisin, Medcezir kartını verdi. Yani bir taraftan hiçbir şekilde çaba sarf etmeye gerek görmüyorsun. Hani diyorsun ki yapsam ne olacak, çaba sarf etsem ne olacak, kaderin dediği oluyor. Tefekkür var çünkü merkezde. Bir taraftan da aslında değiştirebilirim, çabalarsam yaparım dediğin, kalbini ikiye bölen konular var. Şimdi bu konular ayrı, bütünleşme konusu ayrı. Tamam mı? Şimdi burada bir kopukluk da var. İlişkide bir kopukluk da olabilir. Bu da senin bazı şeyler konusunda çabasız kalmana sebep oluyor. Ama hafta içinde ve hafta ortasına yakın bütünleşme kartı diyor ki o kişiden alacağın bir haber seni mutlu edecek. O kişiden alacağın haber yaptığın tefekkürün olumlu yönde yapmana sebep olacak dedi. Yani daha olumlu, daha sana enerji veren şekilde düşünmeye başlayabilirsin. Evet sevgili kovalar, detaya bakalım. Deli kartıyla açtık. Hadi bakalım, çok güzel dünya kartı. Kupa dokuzlusu, Asa prensi, kılıç dörtlüsü ve para ikilisi. Şimdi Kova burcum, öncelikle deli kartı ve dünya kartı diyor ki sıfır enerjisidir deli kartı. Bir şeylere sıfırdan başlayacaksın. Hani iş anlamında söylüyorum bunu çünkü dünya kartı aslında yeni bir başlangıçtır ve iş anlamındadır. Hani bu zamana kadar uğraştığın bir yol var, bir sektör var, belki çalıştığın bir iş var. Dünya kartı ve deli kartı diyor ki bambaşka bir şekilde, bambaşka bir sektör belki de ya da bambaşka bir yol deneyerek sıfırdan bir başlangıç yapacaksın. Evren sana çok güzel bir uğraş kapısı veriyor. Bazı şeylerle uğraşacaksın. Bu uğraşmak, bir işe başlarsın, iş yeriyle uğraşırsın, çevreni keşfetmeye çalışırsın. Yahut da ev taşımak istiyorsun, işte al sana o fırsat diyecek ve onunla uğraşacaksın. Ya da hamile kalmak istiyorsun, çocuk istiyorsun, al diyecek sana o çocuk, hadi bakalım hayata sıfırdan başla. Artık onunla uğraşacaksın. Böyle güzel bir uğraş, olumlu bir uğraş dedi. Aynı zamanda karşı tarafta Sana adım atmayı bekleyen bir karakter var ama şimdi burada diyor ki seni yaralayan bir karakter. Senin her geldiğinde canını yakan bir karakter. Canını yaktığının bile farkında olmayan aşırı da rahat bir karakter. Şimdi para ikilisi kartı. Şurada evrenin sana verdiği fırsatlara istinaden diyor ki bu kişiye yer mi açmak istiyorsun kalbinde, yol mu vermek istiyorsun? Bu kararı sen vereceksin. Çünkü o kişinin aslında rahat ve birazcık da böyle arsız bir karakter olduğunu biliyorsun. Bekle diyor evren, bekle. Şuradaki başlangıcı bir yap. Sana bir moral olarak çok iyi gelsin. Sonrasında o kararı verirsin mantıklı bir şekilde dedi. Devam ediyorum kovalar. Para kraliçesi, kupa kraliçesi, kılıç kralı, asa onlusu, kupa üçlüsü, çok güzel güneş kartı. Şimdi Kova burcum, hayatın rutin, sıradan, böyle hatta can sıkıcı, hatta bunaltıcı bir şekilde geçiyor olabilir. Bu arada yaşadığın can sıkıntısından kaynaklı sen de başka bir kişinin canını sıkmış, moralini bozmuş ya da modunu düşürmüş olabilirsin. Yaydığın enerjiler senin içinde taşıdığın enerjiler. Yani karşına çıkan bir insanla tartışıyorsan bil ki kalbinde taşıdığın, üstünde taşıdığın enerjilerden kaynaklı dedi. Bu sıradanlıktan sıkılmışsın ama bazı beklentilerin var. Bu beklentiler maddiyatla alakalı da olabilir. Bir şeylerin artık şifalanmasını, böyle bir sihirli değneğin hayatına değmesini bekliyor olabilirsin. Asa onlusu diyor ki yaşayacaksın, birazcık daha sabırlı ol. Bakın 3 kartımda muhteşem. Asa onlusu, kupa üçlüsü ve güneş. Hayatına netlik geliyor. Kalıcı bir huzur ve kalıcı bir mutluluk geliyor güneş kartı. Ve diyor ki o beklentine istinaden alacağın haberle üçlü bir vakitte bir kutlama, bir sevinç, aile içerisinde, hane içerisinde ya da arkadaş çevresinde bir kutlama yaşayabilirsin dedi. Devam ediyorum. Para onlusu, asa üçlüsü, aşıklar, kader çarkı, kılıç prensi ve azize. Şimdi sevgili kovalar, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, öncelikle bakın yine aynı kart. Hane içerisinde mutlu bir haber. Bir kardeş olur, annen olur, baban olur, sen olursun. Hane içerisine gelen muhteşem derecede güzel ve mutlu bir haber var. Düşünceli bir erkekle alakalı. Düşünceli, sıkıntılı, dertli bir erkekle alakalı bu haber haneyi rahatlatacak dedi. Seninle alakalı <clears throat> hayatında birisi var ve geçmişinde kaldıysa bu kişi sana adım atacak.
Diyor ki kader çarkı, kadersel bir bağ var ve tekrar aynı eli tutacaksın. Hayatında birisi yok ise bu hafta karşına işte kaderindeki o kişi çıkabilir. Ve gerçekten ciddi, güzel bir başlangıç, bir aşkın başlangıcı yaşanabilir. Aynı zamanda herkesten gizlediğin ufak tefek sırların varsa bu ara bu sırlar biraz ifşa olabilir. Dikkat et, elektronik cihazlara, belki de mesajlarına, hani ne bileyim bir şeyler gözünden kaçıp da aniden ortaya çıkabilir. Dikkatli ol dedi. Devam ediyorum kovalar. <clears throat> Ermiş kartı, para ikilisi, asılmış adam, para şövalyesi, asa ası ve kupa beşlisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili Kova burcum. 2, 4, 6. Eksik almadım değil mi? Evet. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, beklemeye aldığın şeyler var. Beklediğin şeyler var. Şimdi bazı başlangıçlar, yolculuklar, iş başlangıçları ama seni gerçekten çaresiz bırakmış. Hani bir şeyleri hayal ediyorsun, tasarlıyorsun, uzun bir yolculuk istiyor olabilirsin, uzak bir şehirde bir iş istiyor olabilirsin ya da bir yolculuk planın var, bir seyahat planın var. Ama işin ucu yine maddiyata dayanıyor ve sen diyorsun ki bir şeyler artık olsun istiyorum ama maddi sıkıntı her şeyi askıya almama sebep oluyor diyor olabilirsin. Ermiş ve asası diyor ki duaların var, isteklerin var, tamam. Bunlara karşı da yaşayacağın mucizeler var. Hani kalbini bu mucizeleri aç, tamam beklemeye almışsın, birazcık daha bekle ama önümüzdeki süreç şaşırtıcı derecede bir mutluluk getirecek sana dedi sevgili Kova burcu. Peki arkadaşlar, duygular kartlarına bakalım. Senin duyguların bu hafta birisiyle yüzleşmek isteyeceksin ya da yüzleşme yaşayacaksın. Hadi bakalım. Sevgili kovalar, burada diyor ki bakın, kendini çaresiz, umutsuz, böyle umudunu yitirmiş, artık hiçbir çözüm yolu bulamıyorum ya dediğin, negatif bir enerjide hissettiğin an diyor ki mutluluk kapını çalacak. Çok güzel geldi. Zaten güneş geldi klasik tarotta ve kartlar da hep ona uyumlu geldi. Bak, çaresizlik enerjisindesin. Bu durum seni öfkelenmene sebep oluyor. Bazen yersiz, ayarsız öfke patlamalarına sebep oluyor. Ama diyor ki böyle bir anda mutluluk kapını çalacak.
Özgüvenin, cesaretin, hatta fiziksel gücün artacak dedi. Bir kişiyle karşı karşıya gelme durumun olabilir. Yüzleşmek isteyebilirsin. Bu yüzleşmede bu öfke patlamasını yaşayabilirsin. Birazcık daha böyle emin adımlarla ilerle. Birazcık daha böyle kendine, öfkene hakim olarak ve mantıklı hareketler yaparak ilerle. Böyle ani öfke patlamaları yaparsan sonunda sen zararlı çıkabilirsin. Buna dikkat et dedi. Karşı tarafın enerjisine baktığımda şimdi sevgili kovalar, karşı taraf için bakın çok güzel kartlar geldi. İhtiras, aşk, havadis. Yalnız zaten tek başına diyor burada. Karşı taraf tek başına. Etrafındaki insanlara da iletişimsiz. Ama burada diyor ki sana karşı gerçek bir sevgi, gerçek bir aşk taşıyor. Sana karşı gerçekten ciddi anlamda çok derin duyguları, tutkusu, aşkı, isteği, arzusu olabilir. Sadece buradaki endişesi sanki senin üzerinde ya da bu ilişkinin üzerindeki hakimiyetini, kontrolünü kaybettiğini düşünüyor olabilir. Şimdi <clears throat> seninle alakalı da senin hayatında neler oluyor bilmediği için bu bilinmeyen onun üzerinde ciddi anlamda bir merak ve endişe yaratmış. Bu yüzden diyor ki bu hafta o merakına yenik düşecek. Kesinlikle ve kesinlikle bir irtibat kurma isteği, iletişime geçme, haberleşme, merak ediyor çünkü ne yapıyorsun diye. Bu sebepten merakına yenik düşecek ve seninle konuşmak isteyecek. Belki de bu yüzleşme bu yüzden olacak arkadaşlar. Evet sevgili kovalar, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.